Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox saklambaç oynuyoruz. Şimdi yanımda bir de abim var. Şimdi benim karaktere bakın. Ama gerçekte öyle değil. Gerçekte saçı var da gözlüğünü de iyi yapamamışlar. Boyunu belirleyememişler. Benim boy küçücük. Arkadaşlar. Şimdi koşuyoruz. Koltuğa zıpladık lan. Herkesin saklanacağı yeri tahmin edemeyecek. Hadi canım. Şimdi arkadaşlar. sekiz saniye, yedi saniye. Orası nerede? Peki saklan. Lütfen help me. Help me. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar ne yaptım ben? Arkadaşlar. Ne yaptım ben? Arkadaşlar hayır. Arkadaşlar. Işınlanmam. Şimdi zıp. Arkadaşlar ne yaptım ben? Arkadaşlar arkadaşlar. Koş. Allah Allah derim. Ha. Allah. Seç.
Para gözlü oldum bu oyunda. Kaç. Paraya yakalayan geldi. Nerede? Çöpe giremeliyim. Çöpe. Nerede? Gidiyorum gidiyorum. Dur. Saklanmıyorum. Ve YouTube kanalımı açmama yardım eden kişi de yok. Çok yalnızdım arkadaşlar. Çünkü YouTube kanalımı açan kişi burada yok. Açan kişi kuzenim Miran. Onunla bazen video çekerim. Bazen ise çekmem. Neye çekmem bazen? Çünkü o video çekiyor. Oraya çekiyor. İşler çığırından çıkınca herkes benim yanımda. Ne? Arkadaşlar. Anam. Am, am, anam geldi. Burayı biliyorum. Dünya herkes burada mıydı? Şuraya. Şuraya gel. Ay. Arkadaşlar ben ne yaptım? Şimdi on iki, on bir, on dokuz. Kartopuna bak. Cip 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 cip. Daha iki kişi ona yetiyor. Ayağıma ezdim. O oldu. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Arkadaşlar ya. Eskiden Roblox oynamadan ne güzeldi. Yorumlarınıza nasıl bir karakter yapayım onu söyleyin. Hep karakter yapmayı biliyorum da karakter yapmayı. Siz hiç istemiyorsunuz. O da beni özlüyor. Hangi karakter yapayım? İster like atın, ister like etmeyin. Size bağlı. Şimdi düşlerim şu. Anam geldi. Anam. Anam geldi ondan. Anam. Anam. Arkadaşlar. Cetvel mi yapayım? Kazanın içine mi gireyim? Kazanın üstüne çıkayım. Buraya nasıl gireceğim? Buraya çıktım lan. Anam. Cım. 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 Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar.
Kalplik ettim. Kick ben kick. Arkadaşlar. Bye. Arkadaşlar. Boyumu biraz daha yapmasaymışım iyiymiş. Bebek boyuna gelmişim. Dost var bir de. Abi. Abi bu yalanmış. Abi bu da buradan beni kurtarın. Abi kurtarmak bir saat sürüyor. Ben de ne yapayım? Ha? Dur kelime. Bari. Bye baba. Zor çıktım. Tek kelimeyle bebeğim. Shop'a girelim. Arkadaşlar bu günlük bu kadar. Hoşça kalın.